HUDEYBİYE deve çiftliğindeyiz.
Misli hada, misli hada.
Evet. Ne alıyorsunuz? Süt. Deve sütü.
Deve sütü inşallah içeceğiz.
Deve sütü mü içiyoruz?
Evet, deve sütü içiyor ümmeti Muhammed. Evet, deve sütü ondan sonra şifadır. İçelim inşallah.
Deve, de, devenin başka ne işi var?
Devenin her şeyi şifa.
Maşallah.
Evet.
Al anne al.
İdrarını, idrarı da kaşıntılara, egzamaya iyi geldiği söyleniyor. Ama sütü de içiliyor inşallah böyle. Kardeşlerimiz içiyor. Şu anda yeni sağdı kardeşimiz köpüklü köpüklü. Allah Allah acil şifa nasip eylesin.
Amin. İçeceğim.
Diye yavrusu. <laughs>
He, süt, sütünü alalım diye.
Aa, sütünü şey yapmadık.
Hocam biz e, hayvan beslerken keçilere yapıyorduk bunu.
Evet evet.
İneklere yapamıyorduk.
Bu da işte yavrular emmesin diye şey yapmışlar. Ben, benim annem de yapardı.
Ne oldu?
İneğimiz, şeylerimiz var.
Bu temiz he, ama dokundu.
He?
Onun arkasında hastalığı var, dikkat edin.
He.
Ama sizin yüzünüz gözünüz niye böyle ıslak? Ama sen hep ıslaksın, olmaz ki. Elimiz.
Özgür böyle içelim, yarısını sen iç, yarısını.
Tamam. Çok yağlıdır ha. Tabii bu süt yağlıdır ama mideye çok iyi geliyor.
Parayı da ver.
Ben içtim bundan. Yağlı.
Mideye mi geliyor?
Tabii benim mideme çok iyi geldi. Size nasıl gelir bilmiyorum.
Çek bizi böyle.
Bilmiyorum. Benim mideme iyi geldi. Ben bana iyi geleni söylüyorum. Size kötü gelirse ona karışmam. He? Benim midede her şey var abla. <laughs> Ne arıyorsan. Yok yok. Ben de reflü meflü. Ha, iyi geldi benim mideme. İçeceğim ben şimdi, alacağım. Annem alıyor. Tamam, acele etme, burada gitmiyoruz hemen. Biz, ama kokuyor ha. <laughs> Kok. Leyla bizler içemiyordu. He? İçtikten içerken anlıyor, içiliyor ama. Bilmiyorum, biz kendimize kokuyordu. Ama çok güzel. Ben tavsiye ederim yani.
Hiçbir şey yok. Orada hiçbir yok işte.
Nasıl?